Burada bedellinin iptalinden sonra ciddi bir yukarı hareket gördük zaten, tavanını yaptı. Ondan sonra da düzeltme yapmaya başladı. Son 10-15 gündür de aşağı baskılı şekilde bizim iz süren indikatörü dediğimiz indikatörün altında, üstünde kapanış yapamadan devam ediyor. Biliyorsunuz ben hep söylüyorum, 250'lik Bollinger'a dikkat ediyorum burada. Orta banta geldi, tutunmaya çalışıyor. 6.30'lar üzerinde kalıp kalamayacağı bizim için önemli. 6.30'lar üzerinde kalırsa nereye kadar? 6.60'lara kadar kısa vadede bir tepki görmemiz mümkün olur. Ama 6.30'lar üzerinde kalamıyorsak ilk aşamada 6 civarına, sonrasında da şu bölgeye 5.70'lere kadar bir düzeltmenin devamını görmemiz, beklememiz mümkün burada da.